Vatandaşın e, Farabi'ye, İbn Sina'ya ağzını dolu dolu kafir diyor.
Tekfir ediyor hocam.
Yani herkesin kafir olmasını herhalde murad eden bir bir kafa bu, bu kafa. Belki de kendi farkında olduğu hafif küfrünü ve şirkini meşrulaştırmak için. Çünkü neden biliyor musun? Şöyle bir psikoloji var. Yani mesela alkolikler veya sigara içenler yahut da başka başka e, alışkanlıklara, kötü alışkanlıklara düçar olan insanlar isterler ki yanlarındaki, yöresindeki insanlar da e, alkolik olsunlar. Ve insanlara alkol, sigara ikram ederler. Veya uyuşturucu şey yaparlar. Kendilerini de böylelikle bir anlamda meşrulaştırmak, her meşrulaştırmak için.
Perdelemek ve meşrulaştırmak için.
Yani herkes demek ki içiyor bunu. Herkes bunu kullanıyor. O halde ben de anormal değilim. Şimdi ben böyle bir psikoloji seziyorum. Yani herkese kafir, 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 kafir diyerek aslında kendi içinde bulunduğu psikolojiyi sanki meşrulaştırmak, yasallaştırmak, legal hale getirmenin bir şeyi, yani bir hastalık, bu psikolojik bir e, nasıl diyelim kompleks. Yani niye? Yani bir gün ben buna sordum. Dedim ki ey filanca, bak sen bana dolu dolu diyorsun ki Muhammed Nurdoğan bir kafir, bir kafir. Öyle de böyle şeddeli şeddeli konuşuyorsun ki benim kafir olmam senin işine mi geliyor?
Ballandıra ballandıra anlatıyor ki.
Bak ben sana kafir demek istemiyorum. Sen kendi hükmünü kendin ver. Allah bilir kimin mümin, kimin kafir olduğunu da. Ama niye bu kadar insanların kafir olmasını böyle böyle hahişle arıyorsun, gözlerin kafir görsen de? Acaba bizi kesecek misin? Mürtet hükmüyle.
Kesinlikle hocam. Hocam şöyle bir durum seziyorum ben. Şimdi İbn Sina, Farabi gibi düşünürlerin engin ufku karşısında acziyet yaşayanlar, yani onların eleştirilerinden kendilerine de nasip düşeceğini biliyorlar.
Hı hı.
Senin ne işin var yüzyıllar önce ölmüş adamla uğraşıp uğraşıp duruyorsun, onu tekfir ediyorsun. Adam ölmüş ama düşünceleri hala yaşıyor. İbn Sina tıbbın babasıdır.
Evet.
Batı'da yüzyıllar boyu kitapları okutulmuş. İşte civa ile tedaviyi, mikrobun insan vücuduna ne kadar zarar verdiğini keşfetmiş bir insandır.
Ya Avicenna diye asırlarca şeyde İngiltere'de, Avrupa'da daha doğrusu üniversitelerin iki tane şeyi vardı. Bunlardan bir tanesi gelenek, bunlardan bir tanesi Avicenna geleneğiyle e, şey yapan üniversite.
Felsefede de öyleydi hocam.
Tabii.
İbn Rüşd geleneği vardı biliyorsunuz malumunuz.
Evet. Tabii. İbn Rüşd ve İbn Sina, işte iki e, üniversitelerin iki damarı vardır.
Biz bunları şimdi...
Bunlardan bir tanesi İbn Rüşd, öbürüsü de İbn Sina damarıdır.
Şimdi hocam batılı bir yazar, ben adını hatırlayamadım şimdi. E, kendi içinde bulunmuş olduğu yüzyılda diyor ki gelişmemiz için diyor Arapça öğrenmemiz lazım. Yani bu ne demek? İbn Rüşd gibi, İbn Sina gibi böyle işinin ehli insanları, ehliyet sahibi insanları, vukufiyet sahibi insanları yetiştiremezsek bizde gelişme meydana gelmez. Malumunuz hocam Rönesans, reform hareketleri de o ruhu buradan alır.
Bakın bir şey söyleyeyim. Ee, Google'a yaz, yazsın izleyicilerimiz. Madame Curie atomu parçaladık. İki şeyi yazsınlar. Karşılarına kim çıkacak? Ne çıkacak biliyor musunuz? Madame Curie var ya, Nobel kazanmış Fransız kimyacısı. Diyor ki Endülüs'teki büyük kitap katliamından biz üç veya iki tane yazma kurtardık diyor. Bak o milyonlarca yazma eser e, yağma, e, atıldı.
Bu kafa yüzünden işte hocam.
Bu kafa tabii.
Bu kafa yüzünden. O zamanın tekfircileri.
İşte Orta Çağ, cahil tabii tekfir. Yani akla, Engizisyon kafası attılar ve aylarca Endülüs ırmakları simsiyah aktı.
Engizisyon kafası
Kitap, kitapların, kitapların şeylerinden, e, mürekkeplerinden, mürekkeplerinden.
kül kurum akıyor ya. Küllerinden akıyor mürekkepler.
Diyor ki Madame Curie, biz bu katliamdan üç tane kitap kurtardık. İkisiyle atomu parçaladık diyor. Bak.
Peki ya hepsi sağ kalsaydı bu kitaplar?
Ya.
İşte hocam o zamanın Engizisyon papazları, tekfircileri türediler.
E bizim papazlarımız da şimdi aynı şey yapıyor.
Kafir bilmem ne. Bizim Engizisyon papazları da bu İbn Sina gibi, Farabi gibi zeki insanların eleştirili oklarının bir gün kendilerine döneceğini, dönmüş ki zaten ölüsüyle uğraşıyorsun adamın. Yani İbn Sina'nın ölmüş hali bile batıya ufuk açıyor. Bugün bu vatandaşlar ya NASA'yı tenkit ederler, ne gereği vardı oraya gidiyorsunuz? Ya iyi ki de diplomam yokmuş diye övüne övüne söylerler. Ya öbürüne kafir derler. İbn Sina efendim
Kendileri de neyle uğraşırlar? Hazreti Peygamber'in atıklarını kutsayarak.
vücut atıklarıyla uğraşıyor. Ya hocam İbn Sina
Buyurun. Şurada akıl var mı? Allah'ını seversen. Şurada ne var ya? Ne var şurada?
cehalet kokuyor hocam. İşte ayet-i kerimede Allah buyuruyor ya, Allah katında varlıkların en şerlileri.
Evet.
Demek ki hocam memleket bu gibilerin eline geçse kim bilir kaç tane bilim adamı, filozof eserlerinde kendilerini yok edecekler.
E zaten dedi ki, bakın bir hafta önce, ah dedi, ben dedi bu FETÖ'nün veya IŞİD'in gücü benim elime geçse, ben bu ilahiyat hocalarını dedi nokta nokta.
Nokta nokta nokta. O akıl olan anlasın gerisini. Her detay deliye söylenir. Hocam ben burada şuna dikkat çekeceğim. Şimdi vatandaşımız şunu fark etmiyor mu? İbn Sina gibi zeki insanlar tıp literatürüne geçecek kavramlar üretiyorlar. Tedavi yöntemleri geliştiriyorlar. Tıbbın iskeletini oluşturacak kitapları, şunları bunları yazıyorlar. Efendim mikrobun vücuda nasıl zarar verdiğini, civa ile tedaviyi buluyorlar. Bunun mucidi. Sen ne icat ettin? Ya yanmayan kefeni icat ettin ya da Bir tane kitabı var ya hocam, şifa ayeti. Neyse girmeyeyim, rezil bir şey yani.
Aa, neyse girme girme girme.
Yani herhalde hocam İbn Sina'ya bu şifa ayetlerini hocam İbn Sina'ya
O utanç verici yani. O insanlığın vicdanını kanatan, vicdanını utandıran bir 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 kitap o. Ne kitabı? Kitap kitap değil.
hocam İbn Sina bu kitabı görseydi ne derdi?
Rezalet Risalesi.
İbn Sina bu kitabı görseydi ne derdi bu şifa ayetlerini?
He? Kahrından ölürdü herhalde ya adam.
Ya,
Ne der diyecek bir şey bulabilir miydi?
hayır şimdi İbn Sina tıpçı.
Lalo epkem kalırdı. Aman Allah'ım derdi. Bu yani böyle bir şey zaten onun kendi çağında böyle bir şey görme ihtimali zaten sıfır. Şimdi bakın.
Hocam e, programımızı bu iğrenç örneklerle kirletmeyelim.